Şerif Bey nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ ol Onur'um. Bayram dönemince böyle bir sosyal medya detoksu gibi bir dönem geçirdim.
Evet ya.
Onun ardından böyle bir adapte olmaya çalışıyorum. Sosyal medyada neyi paylaşmalıyım, neyi paylaşmamalıyım?
Aynen. O zaman hızlı bir şekilde adapte edelim sizi Şerif Bey. Hemen biz kendi konumuza dönelim hızlıca istiyorum bu hafta. Böyle bir gayrimenkulle ilgili şöyle ilginç bir haber var. O E C D verileri açıklanmış. Avrupa'da en az ev sahipliği bulunan dördüncü ülkeymiş. Yani kiracılık oranı en fazla olan ülkelerden biriyiz. iki bin on dokuzda yüzde altmış birmiş Türkiye'deki ev sahipleri oranı. Şu an iki bin yirmi dörtte yüzde elli beşlere gerilemiş.
Tabii ki oranları ilk defa duyuyorum. Avrupa'da veya İngiltere'de uzun yıllardır mortgage'la yeni hayata atılan birisi bile aldığı maaşın bir kısmını kira yerine mortgage ödeyerek ev sahibi olabiliyor. Yani hayat bunun üzerine kurulu aslında. İnsanlar evlensinler, karı koca maaş alsınlar, onlar işte bir mortgage'a girsin, yirmi otuz sene onu ödesinler, işte hayat geçsin gitsin. Böyle bir döngü insanlara alıştırıldı.
Denklemin içerisinde çalışıyorsan ve maaşın varsa evinde oluyor zaten bir şekilde gibi.
Evet, Türkiye'deki sıkıntılardan birisi aslında iki bin yirmiye kadar, hatta pandemiden bir sene sonrası iki bin yirmi ikiye kadar son yirmi yıldır çok rahat bir şekilde konut kredisi dönemsel olarak güzel kampanyalar çıkıyor. İnsanlar bir şekilde ev sahibi oluyorlar. Zaten oranların iki bin on sekizde daha yüksek çıkması, şimdi daha düşük çıkmasındaki sebep. Şimdi son iki senedir yaşadığımız dönemsel sıkıntı, konut kredisi kullanılamıyor. Ev alamıyor insanlar tabii ki toplu parası olmadığı için. Kira döngüsünden dışarı çıkamıyorlar. Tabii ki genç olduğun dönemler, vücudun daha dinamik olduğu yıllar çok sorun değil ama altmış yaşına ulaşıp da ondan sonra halen kirayla uğraşıyorsam bu sefer gerginlik başlıyor. Yani ben her an işte işimi bırakırsam kirayı nasıl ödeyeceğim? Emekli maaşı zaten on bin liralarda, kira çok yüksek. Yani Türkiye'de bununla ilgili bir eksiklik var. Türkiye'de bu arada gayrimenkulün çok makul olduğu yerler de var. Yani örnek veriyorum. Yani mesela geçenlerde bir yerden geldi. Afyon'da üç yüz bin T L'ye imarlı villa yapabileceğin arsa alabiliyorsun. Şimdi ilk adım olarak o arsayı alabilirsin. Yani bir yerden başlamak lazım sonuçta. Türkiye'de aslında hani daha makul yaşamayı seçen insanlar olursa Türkiye'de seçenek çok yüksek. Çok köyleri olan, çok bahçeleri olan, arsaları olan sekiz yüz küsür bin kilometre kare bir alan var. Genelde sıkıntı şundan doğuyor. İnsanlar gelirleriyle giderlerini denk tutamıyorlar. Çünkü İstanbul'da da yaşasan maaşlar çok düşük kalıyor. Buraya alıştıktan sonra da buradan çıkmak istemiyorlar. Bu dengelerin değişip belki de bununla alakalı yeni model inşaat şirketlerinin çıkması lazım. Amerika'da bunun örnekleri var. Mesela bizim satış yaptığımız Lennar diye bir inşaat şirketi var. Bu adamlar mesela Amerika'nın her yerinde inşaat yapıyorlar. Web sitesine giriyorsun, oradan evini seçiyorsun. İşte dört yüz dört yüz elli bin dolara üç odalı bahçeli bir villa alabiliyorsun. Ben Afyon'da villa yapıyorum. İşte dört milyon T L'ye ikiz bir ev üretebilecek, yani daha makul rakamlara insanlara yaşayabilecekleri gayrimenkuller üretecek firmalar doğarsa.
Ve belki de firmalar kendi özellerinde bunu taksitli kampanyalar vesaire gibi bir şey dönüştürebilirlerse.
Aynen. Eskiden aslında seksenlerin doksanların olayı kooperatifti. Belki de hani bankalarla bu iş artık çözülemeyecek noktadaysa kooperatife geri dönmemiz gerekebilir. Yani sağlıklı bir model olursa herkes bir şekilde bir gayrimenkul sahibi olmak ister. Lüks tüketiminden de biraz vazgeçmemiz lazım. Ev almadan önce ilk gidip bir B M W, bir Mercedes satın almamak. Ülke olarak böyle bir toksikliğimiz var. Bu toksikliği üstümüzden atmamız gerekiyor. İşte bugün gidiyorsun İsviçre'ye, adam milyarder, milyoner, on beş yaşında arabaya biniyor. Hani insanlar diyor ki ya şov olsun diye yapıyor ama herkes mi şov yapıyor? Araba sahibi olmak da zorunda değilsin. Yani araba olmadan da hayat dönebiliyor. Ona alışmamız lazım toplu olarak.
Bu arada e, bu rakamlar Almanya'da da aslında çok yüksek. E, Almanya'da ev sahipliği oranı yüzde kırk yediye gerilemiş. Yani bizden daha, daha az yani ev sahibi olanların sayısı. Avrupa'da da birinciymiş bu rakamlarda Almanya. İnşaat faaliyetlerinde on dört ayın en hızlı artışı yaşanmış Nisan ayında. Yani bu ne demek? Geçen senenin Nisan ayına göre inşaat maliyetleri yüzde yetmiş bir virgül sekiz artmış. Az önce konuştuğumuz şeyle ilişkili bir şey galiba.
Evet, şu anda fiyatlar düşüyor. Paraya ulaşamadığı için alıcılar veya parası olanlar da mevduata yöneldiği için gayrimenkul fiyatları düşüyor, düşüyor ama inşaat maliyetleri artıyor. Yani şu anki ortamda inşaat yapmamak yapmaktan daha mantıklı. Ama bu bir, bu yine bir büyük bir ihtiyaç doğuracak. Yani şu an belki de stoktan yiyor inşaat sektörü, e, üretim az ama bir sene sonra öyle bir ortam oluşacak ki ev arayacağız, bulamayacağız.
Siz hep diyorsunuz şu an bir fırsat dönemi ama e, bunun sonrası da hemen daha da zor şartlar oluşacak o zaman şu dönemden sonra.
Evet. Yani fiyatlar ciddi artacak. Çünkü bu bir böyle bir döngü aslında. Şimdi inşaat maliyetleri yüzde yetmiş artmış diyorsun ya, ev fiyatları da yüzde yetmiş artacak. Yani aslında o, onu takip etmesi gereken bir şey. Ta şu an takip edemiyor. Şu an inşaatçılar zararına satışa.
Yani fiyatlarda fırtına öncesi sessizlik mi oluyor şu an?
Evet, yani varsa imkan, eğer satıcıyı ikna edip bir şekilde bir kısmını şimdi vereyim, bir kısmını sonra vereyim. Dünyada bunun örnekleri var. Satın alınabiliyorsa bir şey alınmalı diye düşünüyorum.
O zaman biz şu an ülkecek bir barınma krizi içerisinde miyiz sizce peki? Ev sahibi olabilme noktasından bak.
Evet, gayrimenkul olanlar işte anadan babadan daha rahat. Hep böyle benzer rakamlarla söylüyorum ama daha ufak rakamla söyleyeceğim. bir buçuk milyon T L'ye bir daire almaktansa on bin lira kirada oturmayı tercih ediyor şu an kişi. bir buçuk milyon T L'ye on bin lira rasyo aslında çok iyi bir oran. yüz elli ayda dönüyor ama bir buçuk milyon T L'yi faize koyduğun zaman altmış bin lira getiriyor. Geçici yüksek gelir ona daha tatlı geliyor. Belki üç ay işte bir buçuk milyon T L'den yüz seksen bin lira kazanacak. İşte otuz bin lira kira ödeyecek. Ee, belki üç ay sonra hemen olmayabilir ama iki buçuk milyon T L'ye üç milyon T L'ye fırladığı anda o aradaki aldığı geçici kar aslında anlamsız bir hale Gelecek. Ve şunu tavsiye ediyorum. Türkiye'nin neresinde olursa olsun bütçeniz dahilinde alabileceğiniz gayrimenkulü satın alın. Bu beş yüz bin liraya da olabilir, beş milyon T L'ye de olabilir, yüz elli bin T L'ye de olabilir. Bir gayrimenkule yatırım, yani bunu altın gibi görebilirsiniz. Mantıklı bir şekilde alındıysa.
Kurtuluş yolu yer gözetmeksizin bir şekilde gayrimenkul edinmek.
Evet. Zamanında hatırlıyorum mesela Esenyurt'ta yüz bin liraya stüdyolar vardı, bir artı birler vardı. Onu böyle koleksiyon gibi biriktiren insanlar bugün ciddi kârda oldular. Çünkü yüz bin liraya aldığı daireden bugün on bin lira kira getirisi elde ediyor.
Yani ben öğrenciyken mesela son sınıftaydım, hatırlıyorum. Beylikdüzü'nde böyle her yerde afişler. Beylikdüzü'nde bir artı bir kırk bin liraya daireler.
Hatta bunun esprisi vardı. Bebekte kira öder gibi Beylikdüzü'nde ev sahibi olun diye.
Mesela evdekilere söylemiştim, ne yapacaksın bir artı bir daireyi demişlerdi bana.
Ya işte zaten büyük sıkıntı ondan doğuyor. Yani oturmak istediği evi satın alamıyor. Onu alamadığı için alım kararından vazgeçiyor. Ama şunu yapsa, alabildiği daireyi alıp onu kiraya verip yine kendisi de oturmakta mutlu olduğu evde kiracı otursa yine bir aradaki farktan gelir elde etmiş olur.
Bugün sıcak bir haber geldi. Türkiye kara paranın aklanmasının önlenmesine yönelik mali eylem görev gücü gri listesinden çıkartıldı uluslararası e, arenada. E, ve Bakan Şimşek de tek bir e, kelimelik bir tweet paylaştı. Başardık.
Gri listeden çıkmak çok büyük başarı. Türkiye'nin halen Avrupa Birliği'ne girme hedefi devam ediyorsa bu onu atabilecek de yana tik yani. Gri listede değiliz, tik. Adalet için yapılması gereken adımlar var. Eğitim için yapılması gereken adımlar var. Bunlar da atılırsa Avrupa Birliği'ne alınmamak için bir sebep kalmıyor. Birçok konuda aslında Avrupa'daki birçok ülkeden daha iyiyiz. İşte mesela sağlık hizmetleri anlamında dünyadaki en iyi yerlerden birisi Türkiye. Eğitim ve adalette de benzer adımlar atılırsa.
Otomotiv Gazetecileri Derneği'nin ev sahipliğinde her yıl düzenlenen Yılın Otomobili yarışması sonuçlanmış Şerif Bey. Rahmi Koç Müzesi'nde yapılan organizasyonda iki bin yirmi dört yılının aracı TOGG T on X olmuş.
TOGG gerçekten optimum bu araba. Yani halkın genel olarak binebileceği, Türkiye normlarına uyan, böyle dolu dolu duran, içi de dolu dolu, dışı da dolu dolu olan, güzel görünen bir araba. Yani bu arabayı TOGG değil B M W üretmiş olsa belki çok daha fazla tercih edilir. Şu an marka kendini yenmeye çalışıyor. Ben çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani aracın fiyatına göre çok iyi olduğunu düşünüyorum. Daha fazla teşvik gelmesi lazım. Belki Ö T V'yi, K D V'yi teknik yapılardan dolayı kaldıramıyor olabilirsin ama ekstra finansal opsiyonlar yaratabilirsin. Ben binmek istiyorum, satın almak istiyorum ama bunun için bir enstrüman yaratılması tarafındayım. Örneğin sıfır faiz, otuz altı ay taksitle ver bu aracı. Hepimiz binelim.
Üretim sayısı acaba şu an hazır değil mi böyle bir şey belki de?
Yetişemesinler daha güzel. Yok satsın. Yok satması bence daha değerli.
İnsanlar sıraya giriyor. İlk, ilk çıktığında böyle bir enerji vardı. İşte Trumore üzerinden yetmiş bin lira mı altmış bin lira kapora yatırıyorsun. Hatta girdik çıkmadı bize de o zaman. O, o hava, yani bir şeyin yok satması çok değerli. O havanın yaratılması gerekiyor. O enerjiyi Apple da yaratıyor biliyorsun. İşte ilk çıktığında iPhone bulamıyorsun, yok satıyor falan.
Ki biz duygusal olarak da böyle bir şeye hazırız yani.
Evet.
Araba üretmişiz, heyecanımız vardı. Gerçekten o devamında iyi kullanılamadı galiba. İlk başta çok iyiydi. O tarz enerji.
İlk başta çok iyiydi. Sonra biraz odağı kaydırdılar ya da seçim odaklı bir şey mi vardı?
Merkez Bankası bir de politika faiz kararını açıkladı. yüzde ellide bıraktı politika faizini.
Hı hı.
Hemen bunun akabinde Merkez Bankası'na dair bir diğer detayda yüz kırk altı milyar dolarla tüm zamanların en yüksek rezervine sahip olduğunu duyurmuş Merkez Bankası. Yani burada şöyle bir ilginçlik var. Daha düne kadar çok eksideydik. Hani hiç paramız yoktu Merkez Bankası'nda kabaca konuşursak. Şu anda tarihin en yüksek zirvesine çıkmışız.
Ne olsa dolar satın alırsın.
Doların yükseleceğini hissedersem alırım.
Demek ki devlet bunu biliyor ki.
Dolar mı toplamış?
<laughs>
Bizim rezervlerimizi yükseltmemizin sebebi e, dolar yarın öbür gün çok değerli olacak. Elimizde bulunsun.
Evet, yani gelecekte ödemesi gereken borçlar var ve bunlar dövizli borçlar.
Hı hı.
Ee, ileride satın almakta sıkıntı çekmemek için şu an en uygun şey dolar ve kendisi stokluyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra yükseldiği zaman bu stoğundan faydalanacak. Ee,
Evet, sizden de birkaç kişiden de şey diye duydum. Şu an Türkiye'de en ucuz şey dolar.
öyle bir denklem yarattılar ki şu an kur korumalı da bir kitlenin parası var. Kur yükselirse devlet oraya para kaydıracak. Öbür tarafa da şimdi şey yarattılar. Vadeli de paralar var. O da yüzde dört faiz veriyor. Yani dolar yükselse bu tarafa ödemek zorunda. Dolar düşük kalsa bu tarafa para kayıyor. İki türlü de devletin aslında zararına bir ortam var. Sanıyorum buradaki kur korumalıdaki sürelerin dolmasını bekliyor. Yani onlar sonuçta süreli tutulan paralar. Süre dolduğu zaman yenilenmeyecek. Sonuçlandıktan sonra buradaki faizi de düşürüp doları fırlatacaklar.
Öngörümüz bu.
Çok basit anlattım ama yani bence böyle bir ortam oluşacak. Süreç daralıyor. Yani şu an geçici bir mutluluk var ülkede. Bu gerginlik artacak. Geçen yılın sonunda asgari maaşa çok büyük bir zam yaptılar. Hatta oradaki videoyu beraber çekmiştik.
Evet. Çok da insana ulaştı. üç buçuk milyon, yüz bin küsür kişi birbirine gönderdi videoyu.
Ve şu anda onun verdiği etkiyle asgari maaşa zam yapamıyoruz. Yapılırsa çok büyük daralma yaratır.
Ama zaten doğrusu da bu değil mi Şerif Bey? Yılda bir kez olmalı yani asgari maaşa zam ve doğru bir rakamda yapılmalı.
Eğer geçen yıl o asgari maaşa olan zam yapılmasaydı
Daha az yapılsaydı diyorsunuz.
Aynen, enflasyon olmayacaktı. E Y T'liler emekli edilmeseydi emekli sayısı bu seviyeye ulaşmayacaktı. Sonuçta ülkede kırk yaşından yüz yaşına kadar emekli olan insanlar var. Ve bu emekliler on bin lira değil on beş bin lira almak istiyorlar. Haydi herkese aynı parayı aldığını düşünelim. on bin çarpı on altı milyon, on beş bin ödeyebilmen için on altı milyonun on milyon olması lazım. on bir milyon olması lazım. Bazı hatalar otuz yıl çözülemeyecek seviyeye dönüştürüyor. Birisinin kırk yaşında emekli olması ve artık dünyada insanların doksan yüz yaşına kadar yaşayabiliyor olmaları. yüz yaşına kadar yaşarsa, yaşarsa altmış yıl emekli maaşı ödeyeceksin. Yani bunun altından ülke kalkması çok zor.
Bütün bu zorluklar, ekonomik sıkıntılardan bahsettik de Boğaz'da da yeni bir e, yalı satışı gerçekleşmiş. Uzun zamandır ben görmüyordum. Hani haberlerde yalı satıldı diye bir şey. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu ihaleye çıkardı. İstanbul Bebek'teki Koza İpek Holding'e ait yalıyı bir milyar yüz milyon T L'ye satmış. Alıcı da Tayvanlı T C C'ye ait Oyak Çimento yalının yeni sahibi olmuş. Yani Oyak Çimento şirketi.
Yani yabancı yatırımcı almış. Türk yatırımcısı yine yalı da olsa almak istememiş.
Yabancı yatırımcı önce tabii Oyak Çimento'yu da almış. Değer gö- göstermiş oraya da yatırım yapmış.
Şirket merkezi falan yapacaktır büyük ihtimalle. İstanbul Boğazı'nda biliyorsunuz altı yüz tane yalı var. Yani bunların sadece üç yüz altmış tanesi tarihi değere sahip. iki yüz kırk tanesi sonradan yapılmış yapılar. Bunlar limitli olduğu için her zaman değerli ve değeri hiçbir zaman düşmeyecek. Her zaman Boğaz'da yalı almak mantıklı bir yatırım. Nadide olduğu için yani Picasso tablosu almakla aynı şey. Aynı zamanda bu tarz büyük kuruluşlar içerisinde içinde de prestij. Hem bunu bir kredibilite için alıyorlar. Yani işte bankadan çok büyük bir kredi kullanacaksınız. Diyor ki işte ya Boğaz'daki yalı zaten bu adamların, yani hiçbir şey olmasa Boğaz'daki yalı var.
Peki uzun zamandır piyasayı, İstanbul piyasasına da çok hakimsiniz ya, bu tarz yalı satışları oluyor mu son zamanlar? Hani
Oluyor. Hatta almak isteyen müşterilerim var. Bulamıyoruz. İstedikleri şekilde istedikleri rakamı bulamıyor. Fiyatlar düşmüyor. Yani oradaki o gayrimenkul ülkenin ekonomi dinamiğinin dışında yürüyor. İkonik gayrimenkuller, yani şehrin ikonu olan, ikonu olan binalarda düşüş yaşanmıyor.
bir de e, çok uzun zamandır beklediğimiz, ev sahiplerinin beklediği Temmuz ayı geldi çattı. Maliye Bakanlığı'ndan da açıklama olmuştu. yüzde yirmi beşlik kira artışı sonundayız artık. Bir dönem bitti mi sizce?
Dönem bitti ama dönem tabii ki uzun yıllar çözülemeyecek bir yara açtı. Sorunlardan birisi kalıtsal mal sahibi kiracı sıkıntıları. Bundan beş sene öncesine kadar mal sahibi kiracı gerginliği diye bir algı yoktu.
İşte mal sahibi evini kiraya vermek istiyor. Kiracı geliyor, öder, ödemez, işte ne bileyim şey yapmaz ama şu anda kiraya vermeyen bir genel kitle yaratıldı. Kırılması zaman alacak. Yani bu böyle bir buz kütlesi gibi güven problemi yaşıyor.
Güven problemi yaşıyor ev sahipleri.
İkinci sıkıntı, örneğin kanun iki yıl sürdü. İlk çıktığında dairenin kirası on bin liraydı. iki yıl önceki asgari maaş dört bin lira. Şu anki asgari maaş on yedi bin lira. dört katına çıktı. Ama on bin lirayı kiraladığın gayrimenkul bir sene yüzde yirmi beş zamla on iki bin beş yüz oldu. on iki bin beş yüzden de bir yüzde yirmi beş daha ekledin, on altı bin lira oldu diyelim. Ee, ve şimdi kanun kalktı, güncellenecek, yüzde altmış eklenecek üstüne. Yani on altı bin liranın üzerine yüzde altmış eklediğin zaman yirmi altı bin lira olacak. Olması gereken rakam aslında on bin liradan kırk bin liraya çıkması gerekiyordu. Yani o bu iki yıllık yirmi beş artı yirmi beş sabit yükselme bir açık yarattı. Bu açık da tabii ki evlerin fiyatlarına oranla dönüşünü düşürdü ve dolaylı yoldan da evlerin fiyatını düşürdü.
Dolaylı yönden ama bir yandan da kiraları arttırdı bu uygulama aynı zamanda genel anlamda.
Evet, yani hiç kiralanmamış gayrimenkulün de kirası acayip bir seviyeye geldi. Çünkü yüz tane ev var. Bu yüz tane evin yirmi tanesi hiç kiraya vermek istemiyor. kırk tanesi eski kiracı düşük kiradan oturuyor. Bu sefer kiralanması gereken gayrimenkul sayısı çok azaldı. O kiralıklar da acayip bir fiyata ulaştı. Yani bugün en ucuz kiralık daire on bin liranın altında Türkiye'nin hiçbir yerinde kiralık ev yok. Ve on bin liraya kiralanan gayrimenkulü satın almak istersen bir buçuk milyon T L'ye alabiliyorsun.
Uygulama bitti, böyle bir süreç yaşadık. Sizce e, kim kazançlı çıktı bu dönemden?
Kimse kazançlı çıkmadı. Belki kiracılar biraz kazançlı çıkmış gibi duruyor ama ciddi bir gerginlik yaratıldı. Çözülmesi için kira kanununda bir değişikliğe gidilmesi lazım. Herkes kira kanununu acayip öğrendi. Yani bundan beş sene önce neyin nasıl uygulandığını kimse bilmiyordu.
Evet ya.
Yani kiracı ödemezse ne yapmalıyım falan artık şey oldu yani. Sadece emlakçılar değil, herkes uzman oldu işte. Diyorlar ki bir yıllık kirayı veriyorum, on üç yıl oturuyor. Bu bir sabit yüklendi. Kiracı çıkmak istemezse üç sene o dava sürer. Her şeyi herkes artık o kadar kanunu ezberledi ki.
beş sene sonra değer artış şeyi olur.
Olur falan. Ya iyi bir şey. Herkesin kanunu bilmesi iyi bir şey de. Olması gereken şu. Bir mal sahibi kiracısının onun evinde oturmasını istemiyorsa, uzun yıllar yapılmış özel bir kontratta yoksa tapuda şerhli, bir yıl içerisinde o kiracıyı her şekilde çıkarabiliyor olması lazım.
Dünyada örnekleri nasıl bunun Şerif Bey? Siz
Bir yıl, yani bunun ideal süresi bir yıldır.
Şerif Bey, bir de bizim baş tacımız olan Instagram'a yeni bir özellik geliyormuş.
E, yapay zeka özelliği. Hatta Mark Zuckerberg de bir videoyla e, paylaşmış bunu. Şöyle bir şey, artık hepimiz Instagram'da kendi chatbotlarımızı oluşturabileceğiz.
Kurumlar için belki mantıklı olabilir de bence şahıslar için çok mantıklı durmuyor. Yani ben chatbot yaratayım, sen chatbot yarat. O zaman chatbotlarımız kendi arasında görüşsün. Yani
Bir de biz gerçek hayatta ne yapacağız ya bu kadar çok bizim yerimize bir şeyler yapılırsa.
şöyle bir şey başıma geldi. Bir müşteri işte Dubai'de gayrimenkul satın almak istiyorum diye mesaj atmış. Ee, ben de işte telefon numaranızı alabilir miyim yazdım. Cevap vermemiş. Sonra bana tekrar mesaj atıyor. Ya şirketinizi aradım ulaşamadım bilmem ne bilmem. Ben dedim ki size telefon numarası istemişim. Vermemişsiniz. Dedi ki o otomatik mesaj olduğu için yazmadım. Ben yazdım dedim mesajı. Yani <laughs> belki de hani mesajı yazarken hata falan mı yapmam lazım insan olduğumu anlatmak için.
Aynen, insan olduğumuzu nasıl anlatabiliriz yazarken? <laughs> Aynen. Bu ileride daha da sorun olacak o zaman chatbotlardan sonra.
Evet. Örneğin sana banka mesaj atıyor. Cevap vermiyorsun çünkü bu otomatik mesaj. Bu daha da ileri seviyeye gelir eğer böyle bir uygulama olursa.
Chatbotlar gelişirse bu gerçekten çılgın bir noktaya gelebilir.
Kurumlar için normal atıyorum yemek sepeti chatbot kullanabilir ama benim chatbot kullanmamam lazım. Yani adam bana yazıyor ki bana ulaşabilmek için.
Evet.
Benim ona chatbotla cevap vermemem lazım.
Herhalde ama yazışırken muhtemelen şunu da özelliğin detaylarını bilmiyorum da e, Şerif e, Varlı'nın chat'i, chatbotuyla yazıştığını bildiren herhalde bir ibare koymaları lazım en azından.
Olması lazım.
<laughs> Bu arada tabii bu özellik de Ağustos ayında hepimizin önüne gelecekmiş. Bir de e, çok sevdiğimiz, e, dünyayı değiştiren insanlardan birisi Steve Jobs'la ilgili bir e, haber var. bin dokuz yüz seksen üçte Macintosh'u ilk tanıttığı etkinlikte giydiği takım elbise açık arttırmaya çıkarılmış Şerif Bey. Brioni takım elbisesi diye geçiyor ve açık arttırmanın açılış teklifi on bin dolar.
Komik bir rakam yani şey daha da düşük, daha çılgın seviyelere ulaşması lazım.
Düşük değil mi?
Tabii ki Steve Jobs'un çok Steve Jobs'un siyah kazağıyla mavi kotu satılsa belki veya gözlüğü satılsa daha büyük para edecektir diye düşünüyorum. O, o, çünkü Steve Jobs takım elbise kullanan bir insan değil.
Belki de ilk ve sondur lansmanlarda takım elbise giydiği.
Evet, yani e, çok anlamlı gelmedi bana.
Hiç Steve Jobs gibi durmuyor zaten fotoğraflarda. Takım elbise <laughs> fotoğrafları da var.
Ama Steve Jobs insanlık tarihini değiştiren, son yirmi seneye daha büyük damga vuran kişi oldu.
Hı hı.
Yani o tamam Macintosh bilgisayarları vardı ama kullanım oranı yüzdesel anlamda çok düşüktü. Macintosh'lar yani Apple bilgisayarları sadece yöneticilerin satın aldığı bilgisayar olarak anılmaya başlandı.
Hı hı.
Daha sonra ilk bence en büyük değişim iPod'la oldu. Sony aslında M P üçü bulmuştu.
Hı hı.
Sony'nin M P üç player'ları vardı. Ee, ama e, iPod e, dünyayı değiştirdi.
Hı hı.
Onun içine işte müziklerin yüklenmesi, şarkıların satın alınıyor olması.
iPod'un iPhone'a dönüşmesi bir çılgınlık yarattı.
O zaten evet, orada film koptu.
Evet, yani sen ne kadar Samsung veya diğer markalar iPhone'a benzeyen, sadece ekrandan oluşan telefonu yapsan da daha sonra iPhone orada dünyayı değiştirdi. Ve oradaki dünyayı değiştirdiği şey aslında sadece cihaz üretmemiş olması. Yani aldığımız zaman tam anlamıyorduk. Yani orada bir asıl satın aldığın şey içeride App Store'a erişimin.
Yani bir de bence dünyada da şöyle bir şey oldu. Türkiye özelinde konuşursam insanların bir şeyleri parayla satın alıp yani kiralayıp ya da bir uygulamayı bu ıı, mantalite yerleştirdi aslında Apple.
Evet, yani bugün Canva varsa, CapCut varsa, işte Instagram varsa, bu seviyelerdeyse bunun asıl e, tabanı Apple'ın App Store'u.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu birçok şirketin milyar dolarlık seviyeye gelmesindeki ana ekran
Evet. Yol açtı aslında bu anlamda.
yol açtı.
Süper Şerif Bey, her şeyi konuştuk. Ekonomi, teknoloji. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.